Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Engin Poyraz. Üst Yırtıcılar programımın bu bölümünde sizlere dünyanın en büyük kertenkelesi olan Komodo ejderini anlatacağım. Komodo ejderleri dünyanın en büyük kertenkeleleridir. Erkekleri 80-90 kilogram, dişileri ise 70-80 kilogram ağırlığa sahip olan bu kertenkeleler 2,5 metre ile 3 metre arası bir uzunluğa erişirler. Yaşam alanları Endonezya'nın Komodo Adası ve çevresindeki bir takım adalardır. İyi yüzücüler olan Komodo ejderleri adalar arası yüzerek bir adadan yakındaki bir başka adaya geçebilirler. Bu durumun başlıca sebebi yiyecek arayıştır. Bunun dışında da çiftleşme ve bölge arayışı gibi nedenler de olabilir. Komodo ejderleri yaşadıkları coğrafyada besin piramidinin en üstünde yer alırlar. Bunun sonucu olarak hem doğal düşmanları yoktur hem de yiyecek menüleri oldukça geniştir. Kuşlardan memelilere, yumurtalardan diğer sürüngenlere kadar buldukları ve yakaladıkları her şeyi yerler. Hatta birbirlerini bile yerler. Evet, büyük komodo ejderleri yavru komodo ejderlerini yerler. Bundan dolayı yavru komodo ejderleri büyüyene kadar ağaçlarda daha çok zaman geçirirler. 8-9 yıldan sonra tamamen yerde yaşayacak boyuta ulaşırlar. Komodo ejderlerinin bu yamyamlık durumunun başlıca sebebi kuraklıkla oluşan kıtlık zamanlarındaki yiyecek sorunudur. Bir diğer sebep de gelecekte oluşabilecek rekabeti önlemektir. Bu rekabetten kasıt yiyecek, çiftleşme ve bölge mücadelesidir. Komodo ejderleri 2,5 santimlik 60 civarı yenilenebilen geriye dönük ve tırtıklı dişlere sahiptirler. Ama onları asıl tehlikeli kılan salyalarında bulunan bakterilerdir. Özellikle büyük avları öldürürken bu bakterilerden yararlandıkları düşünülmektedir. Komodo ejderlerinin alt çenelerinde toksik protein salgılayan bezler vardır. Komodo ejderlerinin geyik, yaban domuzu ve adalara insanlar tarafından sonradan getirildiği düşünülen manda gibi büyük avları öldürürken bu bezlerin etkisiyle oluşan ve salyalarına karışan bakterileri kullandıkları düşünülmektedir. Büyük bir av esnasında avdan küçük bir ısırık alırlar ve av uzaklaşır. Sonra bu bakteriler kanın pıhtılaşmasını önleyerek avın ölümüne sebep olur. Sonra avın ölüm zamanına ve uzaklaştığı mesafeye göre bazen birkaç saat içinde, bazen de 1-2 gün sonra Komodo ejderleri sahip oldukları çatallı dilleri sayesinde havadaki koku partiküllerini toplayarak avın yerini bulup ava ulaşırlar.
Ve bir sonraki sefere kadar avlanma ve beslenme işlemi tamamlanmış olur. Genelde hantal görünüşteki bu hayvanlar saldırı esnasında çok hızlı hareket ederler. Komodo ejderleri de tüm sürüngenler gibi yumurtadan çıkarlar. Bir batında 20 yumurta bırakan bu hayvanların yaşam süreleri de 30 yılı bulabilir. Komodo ejderleri bölgelerini savunmak ve diğer sebeplerle yaptıkları kavgalarda kuyruklarından destek alarak iki ayakları üzerine kalkıp pençeleri ve dişlerini kullanarak kavga ederler. Ama ısırıkları sonucu oluşan bakterilerin yarattığı zehirden etkilenmezler. Çünkü zaten kendi bünyelerinde de bu bakterileri barındırırlar. Eski çağlarda yaşayan, günümüzden yaklaşık olarak 30 bin yıl önce soyunun tükendiği düşünülen Komodo ejderlerinin yakın akrabası olan ve hatta atası kabul edilen Megalania yaşamış en büyük kertenkele türüdür. Avustralya'da yaşamış olan bu kertenkeleler 7 metrelik bir uzunluğa ve 450 kiloluk bir ağırlığa sahiptiler. Üst Yırtıcılar programımın bu bölümünde de sizlere dünyanın en büyük kertenkelesi olan Komodo ejderini anlattım. Bu tanıtımı beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlık ve mutlulukla hoşça kalın.